Herkese merhabalar. Tarih derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda Yeni Çağ Avrupa Tarihi üzerine konuşacağız. Yeni Çağ dediğimiz dönemin başlangıcı kimi tarihçiler tarafından bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi, kimi tarihçiler tarafındansa bin dört yüz doksan iki yılındaki Amerika'nın keşfi olarak kabul edilmiştir. İstanbul'u savunan muhkem surların yıkılmasıyla birlikte feodalite zayıflamış, milli monarşiler ortaya çıkmıştır. Papa ve krallıklar arasında yaşanan savaştan krallıklar galip çıkmış, günümüzdeki modern Avrupa halklarının temeli atılmıştır. Pusulanın Avrupa tarafından tanınması sonrasında burjuvazinin desteklediği coğrafi keşifler artık toprağın değil madenin ön plana geçmesini sağlamış. Akdeniz'in Türk hakimiyetine girmesiyle birlikte İspanyol ve Portekiz denizciler yeni dünyaya göç hareketlerini başlatmıştır. bin dört yüz seksen yedi yılında Bartolomé Diaz Ümit Burnu'nu dolaşmış, bin dört yüz doksan iki yılında Kristof Kolomb yeni bir kıta olan Amerika'ya ulaşmıştır. Ancak Amerika'nın yeni bir kıta olarak anılmaya başlanması bin beş yüz yedi yılında Amerigo Vespucci tarafından sağlanacaktır. bin dört yüz doksan sekiz yılında Vasco da Gama Hindistan'a ulaşır, bin beş yüz yirmi iki yılında ise Magellan dünya turunu tamamlar. bin beş yüz yetmiş dokuz yılında ise Fernando Cortez Meksika'ya ulaşmayı başarabilmiştir. Bu keşifler sonrasında sömürge imparatorlukları kurulmuş, Avrupa'ya yağan altın ve gümüş sayesinde Avrupa'nın refahı fazlasıyla artmıştır. Mısır, tütün, patates, vanilya, kakao gibi ürünler Avrupa tarafından tanınmış, burjuvazinin güçlenmesi Rönesans'a ön ayak olmuştur. Osmanlı Devleti ise tüm bunlara karşı Fransız kapitülasyonları, Don Volga ve Süveyş projeleriyle ayakta kalmaya çalışmış ancak başarılı olamamıştır. İslam bilginleri sayesinde Yunan felsefesini tanıyan Decameron adlı eseriyle ünlü Boccaccio, hümanizmin önemli sanatçıları arasında gelmektedir. Medici ailesinin desteklediği Michelangelo ile birlikte Burjuva hızla güç kazanmaktadır. bin dört yüz elli beş yılına gelindiğinde Gutenberg Latince bir İncil basmayı başarabilmiştir. Mesen adı verilen aristokrat loncalar sayesinde Rönesans güç kazanmaya başlamıştır. Montaigne, Erasmus, Shakespeare gibi aydınlar, Da Vinci, Rafael, Donatello, Michelangelo ve Alman Albert Dürer gibi sanatçılar Rönesans döneminin önemli karakterleridir. Pozitif düşüncenin gelişmesiyle birlikte din alanında da önemli gelişmeler yaşanacaktır. Papalığın gücünü yitirmesi, hümanizmin ortaya çıkması ve matbaanın doğuşuyla birlikte papalık kurumunun gücünü kaybetmesi, hümanizmin ve matbaanın ortaya çıkmasıyla birlikte reform hareketleri başlamıştır. Reformun Rönesans'ın başladığı İtalya'da değil de Almanya'da başlamasının en önemli sebebi ise bu ülkenin feodalizmin son kalesi haline gelmesidir. bin beş yüz on yedi yılında Wittenberg Kilisesi'ne doksan beş maddelik tezinden oluşan bildirisini asan Luther, Erasmus'un da etkisiyle daha hümanist bir inanç sistemi yaratmaya çalışmaktadır. Daha öncesinde Orta Çağ Avrupa Tarihi adlı videomuzda ne anlama geldiğini açıkladığımız endülüjanslar, Fugger ailesi gibi banker ailelerin ellerine geçmiş ve din kötü niyetle kullanılan bir araç haline gelmiştir. İncil'i tercüme etmeyi başaran Luther, modern Almanca'nın temelini atmış, Thomas Münzer ise Alman köylüleri arasında Şeyh Bedrettin vari düşünceleriyle etkili olmaya başlamıştır. bin beş yüz elli beş yılındaki Augsburg Barışı'yla Almanya'daki Protestanlar tanınmış, Fransa'daki Kalvinciler ise bin beş yüz doksan sekiz yılındaki Nantes Fermanı'yla özgürlüklerine kavuşabilmiştir. İngiltere'de ise sekizinci Henry Katoliklikten çıkmış, kendine ait Anglikan Kilisesi'ni kurmuştur. Alman İmparatoru ikinci Ferdinand Protestanları yok etmek isterken karşısında Fransa, İsveç, Danimarka, Hollanda gibi ülkeleri bulmuştur. bin altı yüz on sekiz ve bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında yaşanan otuz yıl savaşları Westfalya Antlaşması'yla sona ermiştir. Bu anlaşmayla beraber Alman prensliklerine siyasi ve dini özgürlükler tanınmış, Hollanda bağımsız olmuş, ünlü Alsas-Lorraine bölgesi ise Fransızların eline geçmiştir. bin yedi yüz bir ve bin yedi yüz on iki yılları arasında gerçekleşen İspanya Veraset Savaşları'nda İspanya topraklarına kimin sahip olacağını belirlemeye çalışmıştır ülkeler. Bu mücadeleler sırasında Bourbon ve Habsburg hanedanlıkları gücünü yitirirken Britanya ve Prusya güçlenmiştir. Nihayetinde İspanya'nın vesayeti Fransızlara kalmıştır. bin yedi yüz on üç yılındaki veraset savaşlarını sonlandıran Utrecht Barışı ile birlikte Fransızlar ve İngilizler dünyadaki süper güçler haline gelmiştir. bin yedi yüz elli altı ve bin yedi yüz altmış üç yılları arasında yedi yıl savaşlarında bu sefer İngiltere, Fransa ve İspanya'yı yenerek tek hakim olma yolunda ilerlemiştir. bin yedi yüz altmış üç yılındaki Paris Antlaşması'yla İngilizler Kanada'ya, Hindistan'a ve Amerika'da bulunan Mississippi Nehri'nin doğusuna hakim olacaktır. Bu bölgede kurulacak on üç koloniyle İngilizler arasında yaşanacak çatışmalar ilerleyen süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasına vesile olacaktır. Gelecek hafta Osmanlı Devleti'nde Duraklama Dönemi adlı videomuzda görüşmek üzere.